Herkese merhaba arkadaşlar, ben Caner. Bugün sizlerle farklı bir şey yapacağız arkadaşlar. Ee, bildiğiniz üzere ben e, fiyat tahminleri çektim bu kanalda. Birçok hissenin e, iki bin yirmi üç sene sonu fiyat tahminlerini çektim. E, bu hisseleri birçoğunuz belki aldınız hani e, benim yapmış olduğum fiyat tahminine göre. Tabii ki yatırım tavsiyesi vermeyerek yaptık bunu. E, bunu fiyat tahmini verdiğim hisselerin son durumları ne? Hangisi düşecek? Hangisi yükselecek? Tabii ki bu düşüş yükseliş e, subjektif bir şey değil. Tamamen benim kullanmış olduğum uzun vade alışlarda kullanmış olduğum bir indikatör sistemine göre, e, gerçekten çok iyi sonuç veren bir indikatör sistemine göre alış ve e, satışla alakalı e, yorumlarımı, değerlendirmelerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Çünkü birçok hisse e, düşüşe geçti arkadaşlar. Yani düşüşe geçmesinden kasıt düzeltmeye geçtiler. E, bunları ben e, toplu kısımda paylaşıyorum şöyle gördüğünüz üzere. Fakat buraya hepsini tek tek paylaşmak çok e, zahmetli geldi şahsen ve çok uzun sürüyor. O yüzden bir video çekerek e, sizlere her şeyi anlatmak istedim hızlı bir şekilde e, ve sizin elinizde olan e, kağıtlar üzerinden. Çünkü e, burada sadece videoda anlatacağım e, hisse senetleri arkadaşlar videosunu çekmiş olduğum iki bin yirmi üç sene sonu fiyat tahmini e, kağıtları olacak. He, siz e, istediğiniz hisse senetleri varsa yorumlarda yazarsanız belli bir sayı geçtikten sonra onlar için de çekerim. Ki burada da şu an e, hepsi yok arkadaşlar. Videosunu çektiğim e, hisse senetlerinin hepsi yok. Belki bir part iki çekeriz bu videonun e, izlenmesine göre. Bu videoya eğer talep gösterirseniz, beğenirseniz e, diğer hisse senetlerinin olduğu videoyu da çekeriz arkadaşlar. Şimdi öncelikle iki e, faktörlü bir strateji kullanıyorum arkadaşlar. Bu faktörlerimden biri e, Tilson T üç, diğeri de e, Stochastic R S I. Bunları kendim e, özelleştirdim arkadaşlar. Ayarlarıyla, hani farklı ayarlarda kullanıyorum ben. Siz farklı ayarlarda kullanıyorsunuz. Ben geldiği gibi e, kullanılan ayarlarda kullanmıyorum. Aylıkta uzun vadede kullandığım için ayarları ona göre güncelledim arkadaşlar. Şimdi M I A T'ye baktığımız zaman arkadaşlar şurada üst kısımlarda burada hani bir e, sinyalimiz gelmemiş. Pardon, şu an e, yukarı kaydı. Şunu hemen aşağı alalım. E, bir e, satış sinyalimiz gelmemiş arkadaşlar. Yukarı barlarda işte doksan dokuz yüz seviyelerinde gördüğünüz gibi maksimumda ilerliyor. Ha, yukarı kısma baktığım zaman T üçte de bir satış sinyali gelmemiş. O yüzden M I A Teknoloji için şu anlık e, bir yorum yapmak doğru olmaz. Alfas'a geliyorum arkadaşlar. Alfas da bildiğiniz üzere bölündü. E, işte kaç gündür, yanılmıyorsam üç oldu herhalde. üç gündür e, tavan tavan gidiyor arkadaşlar. E, burada da gördüğünüz gibi yeni arz olduğu için Stochastic R S I'de bir e, karşılığı yok. Tilson'da da daha henüz e, sat sinyali vermemiş. Düzeltmeye geçmeyle alakalı bir sinyal vermemiş. Astor'a gelip baktığımız zaman arkadaşlar Astor yine yeni halka arz olmuş e, bir hisse senedi olduğu için R S I'da e, verileri gözükmüyorken yukarı kısımlarda burada e, tabii ki analiz yapmıştık. Şunu şöyle göstereceğim şekilde e, yeşili aşağı yönlü kesmiş arkadaşlar. Ayrıca bu Tilson T üçün e, yani bu yeşil kırmızı hattı bir hareketli ortalama görevi gördüğü zaman, ki hareketli ortalamanın mantığı nedir? Hareketli ortalama mum barlarının altına geçtiği zaman yükseliş, üstüne çıktığı zaman bir e, düşüş e, sinyalidir. Burada da Bir kesişim olduğunu görüyorsunuz. E, bu yukarıda T üç ne zaman sinyal verir bilmiyorum ama şu anlık bir sat sinyali yok ama yüzde bir virgül altmış eksi de arkadaşlar. Zaten bir şey olduğu zaman ben size topluluk kısmından paylaşıyorum arkadaşlar. O yüzden abone olmanız çok önemli. Abone olmanın yanında arkadaşlar sizden ricam e, zilleri açmanız arkadaşlar. Zili açmanız burada. Tüm gönderilerini saniyede bildirim şeklinde, şeklinde almanız için. Çünkü şöyle oluyor. Hisse senedi söylüyoruz arkadaşlar. E, arkadaşlar alıyor birkaçı. E, bakıyorsun hisse senedi yüzde otuz kırk gitmiş. Ben burada topluluk kısmında paylaşıyorum veya video atıyorum. İşte diyorum arkadaşlar bakın söyledik ama hani artık e, hiçbir hisse sonsuza kadar yükselmeyeceği gibi bu hisselerde de işte stop loss kullanın, şöyle yapın, şöyle bir strateji uygulayın. Onları kaçırıyorlar maalesef. Ondan sonra düşüyorlar. Hepimiz üzülüyoruz arkadaşlar. Bundan dolayı kanala abone olmanızın yanında zilleri de açmanızı e, istiyorum sizden arkadaşlar. Şöyle aşağı kısımlarda Cemtaş'a gelip baktığımız zaman bugün dört virgül yirmi altılık bir e, yükseliş var. Şu an iki tarafta da bir e, sat sinyali yok. Şu an e, bir kesişim göremiyorum. Yukarı tarafta da bir kesişim olmuş ama bu henüz kırmızıya dönmemiş. Bu da e, mavi bar, e, turuncu barı aşağı yönlü kesmemiş arkadaşlar. O yüzden Cemtaş hakkında da şu anlık bir düşüş sinyali göremiyorum. Oyak Çimento'yu zaten paylaştım az önce arkadaşlar. Oyak Çimento şurada göreceğiniz gibi e, turuncu bar dedim az önce ama turuncu çizgi mavi çizgi aşağı yönlü kesmiş. Burada henüz bir kırmızı sinyal oluşmamış ama burada da bir kesişim görüyoruz arkadaşlar. Bu yine bir düzeltme sinyalidir ki burada düzeltmeleri e, şu şekilde görebilirsiniz arkadaşlar. Bu indikatör sisteminin e, biraz da nasıl iyi çalıştığını size göstermek açısından. Şimdi şöyle e, şuralarda zaten çizmiştim. Şunları bir sileyim öncelikle arkadaşlar. Şunları silelim ki daha net görebilirsiniz. Şöyle nasıl iyi çalıştığını size göstermek açısından. Hani sen bunu böyle söylüyorsun da bu güvenilir mi? Mesela arkadaşlar e, aşağı kısımlara şöyle yapalım. Şurada bir e, sat sinyali gelmiş. Bak şurada bir sat sinyali gelmiş. Nerede? Tam şurada denk gelmiş. Orada aynı anda kırmızıya dönmüş. Kırmızıya döndükten sonra elli liralardan arkadaşlar yüzde kırk düşüş yapmış. altmış bir günde otuz lira yirmi kuruşa. Ondan sonra ne olmuş arkadaşlar? Yine e, R S I biraz daha geç cevap veriyor ama burada yeşile dönmüş. Hani yeşile dö- döndüğü zaman almayın. R S I'nin de yukarı yönlü kestiğini alın. E, şuradan baz alalım. Yukarı yönlü en maksimum götürdüğümüz zaman yüzde yüz dokuz. E, şu anki mevcut duruma götürdüğümüz zaman yüzde yüz altı. Hadi buradaki gecikmeyi de say yüzde yüzlük bir artış potansiyeli var. O yüzden bu iki indikatör e, sistemi gerçekten bence güvenilir. Hani ben bunu zaten e, optimize ettim e, uzun vadeye göre. O yüzden e, güvenmenizi e, öneriyorum yani. Ben güveniyorum şahsen. Şöyle gördüğünüz gibi dediğim gibi e, R S I'da bir e, sat sinyali varken yukarıda e, Tilson'da henüz öyle bir sinyalimiz gelmemiş. Ondan sonra arkadaşlar Akcense'ye bakıyorum. Akcense zaten e, hem e, R S I'da hem de yukarı yönünde bir kesim e, mevcut. R S I'da da yukarı yönünde de bir kesim mevcut. Yine burada da göreceğiniz üzere gerçekten güzel bir e, sinyal almışız şurada. Şurada işleme girdiğimiz zaman altmış altı liralardan işleme sokuyor bizi. E, uzun vadede yüz otuz sekiz liralara kadar neredeyse yüzde yüzden fazla, hatta yüzde yüzden fazla bir potansiyel. Ama Akcense'nin şöyle bir e, şey var arkadaşlar. Akcense düşüşlerde, düzeltmelerde e, çok marj kaybetmiyor. Burada da gördüğünüz gibi yüzde on beş kaybetmiş. Burada yüzde on bir virgül seksen üçlük kaybetmiş. Fakat bu bir seferkinde böyle olacağı manasına gelmez ama ön, geçmişteki iki tane e, düşüşle böyle bir e, performans sergilemiş arkadaşlar. Y O T'ye gelip baktığımız zaman Y O T yukarıda, e, bu da hani yüzlere kadar gidecek gibi gözüküyor ve yukarıda e, ilk başta arkadaşlar ben Y O T'nin e, satış sinyali olabileceğini düşünmüştüm burada. Fakat şu aşağı yönlü kesmedi. Şurada gördüğünüz gibi hareketli ortalama üzeri çıktı. Sonra tekrar Y O T'nin bugünkü e, bir iştiraki sanırım onunla alakalı bir haber geldikten sonra Y O T yukarı yönlü hareketine devam etti arkadaşlar. Ondan sonra e, Doğuş Otomotiv'e baktığım zaman Doğuş Otomotiv e, yukarıda zaten T üç olarak e, sinyalini çoktan vermişti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zirvede sinyalini vermiş arkadaşlar. iki yüz seksen altı lirada sin-, sinyalini vermiş. Burada da yeni sinyalini vermiş görünüyor arkadaşlar. Aşağı yönlü kesimde iki tarafta da sat e, düşüş e, sinyali gözüküyor arkadaşlar. MAKTEK'e gelip baktığımız zaman ki MAKTEK'te benim e, beş lira küsürlerde önerdiğim bir hisseydi arkadaşlar. yüzde yirmiden fazla, yüzde otuzdan fazla hatta bir marj üretti. Burada e, bir kesim görmedik. Henüz temas etmiş ama bir kesim yok. O yüzden yukarıda da bir kesim yok. O yüzden bir şey söylememiz doğru olmaz. Aksa'ya gelip bakalım. Arkadaşlar Aksa gerçekten çok iyi işler açıklayan bir firma. Bildiğiniz gibi köklü firmalardan da bir tanesi. Aksa şu an düşüş sinyalini yaşıyordu zaten üç Temmuz'dan itibaren. Burada da yukarı yönlü bir kesim olursa gerçekten yüzde yüzdeyi vermem doğru olmaz ama gerçekten güzel marjlar üretebilir ki Aksa'nın hani böyle şeyleri de yok arkadaşlar. Böyle bir kırmızıya dönsün, bir maviye dönsün. Burada gördüğünüz gibi kaybettiği zaman ciddi marj kaybediyor. Kazandığı zaman da şuradaki gibi mesela şurada en düşüğünü kazanmış. Orada da yüzde on sekizlik bir marj elde etmişsiniz. E düşüşlere bakıyorsunuz arkadaşlar. Şuradan e şuraya kadar aldığım zaman yüzde otuzluk bir düşüş var. Yine şuradan yukarı kadar aldığım zaman yüzde otuz beşlik marjlar üzerinde çalışıyor. Yani e, Aksa bizim e, alışa geldiğimiz işte yüzde yüz ellidir. Yükselişlerde, düşüşlerde yüzde kırktır, altmıştır bu tarz hisseler gibi değil. E, düşüşlerde de yüzde otuz altmış e, arası veya otuz altmış biraz fazla oldu ama işte, işte on beş kırk arası bir e, düşme veya yükselme eğiliminde bir hisse arkadaşlar. Daha önceki e, performansından bu yorumu yapabilirim. Europower arkadaşlar, Europower e, elimizde yeterince veri yok. Fakat şu an yine Europower'un yükselişte ki hani e, T üçe göre de şu an e, yükselişte bir temas veya aşağı yönlü bir kesim, yukarı yönlü bir kesim söz konusu değil. Logo yazılıma gelip baktığım zaman logo yazılımda arkadaşlar üç Temmuz'dan itibaren düşüşte. Şurada e, kritik bir yerde buradan yukarı yönlü keserse e, bizim için güzel bir e, al sinyali olabilir. Tabii ki e, bunu takip edeceğim. Topluluk kısmında da e, böyle bir şey olursa sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. ODAŞ'a gelip bakalım. ODAŞ'ta e, şöyle aşağı yönlü R S I'da sat sinyali oluşmuşken burada da yine bir kesim var ama kırmızıya dönmemiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel çalışmış arkadaşlar. Burada biraz e, geç vermiş aslında.
Geç vermese şurada tam e, ikisinin verdiği yerden marjı aldığımız zaman arkadaşlar şöyle yukarı yönlü şu ana kadar aldığım zaman yüz yirmi iki günde yüzde doksan altı e, marj üretmiş bize arkadaşlar. Yine Türk Traktör'e geliyorum. Türk Traktör'de de arkadaşlar e, yukarı yönlü bir hareket var. R S I'da zirvede. Burada da bir kesim olmamış arkadaşlar. Zaten şu anda da pozitifte. E, bir şey söylememiz doğru olmaz o yüzden. E, Tekfen'e geliyorum. Tekfen'e bakalım. Tekfen'de burada e, aşağı yönlü bir kesim e, söz konusu. Bunu çok net bir şekilde şöyle görebiliyoruz arkadaşlar. E, burada da e, bir kesim olmamış ama olma yolunda gidiyor. Hatta aşağı yönlü mavi çizgi e, kesim yapmış arkadaşlar. Zaten eksi de bu iki tarafta da sat sinyali e, yani düzeltme sinyali manasına geliyor. Fakat şunu da ekleyeyim arkadaşlar. Ben burada bunu söylüyorum. Bu tabii ki öncelikle yatırım tavsiyesi değil. İkincisi e, bunlar uzun vadede olduğu için mesela e, bir gün yüzde dört gider, beş gider. O gün hani şey demeyin, hani bunu sat demişti bak yüzde beş gitti, yüzde dört gitti. Ben uzun vadeli bakıyorum ki burada da göreceğiniz gibi arkadaşlar şurada yine e, mesela yirmi dokuz liradan sinyal vermiş. E bugün e, sat kısmına geldiği yer kırk yedi lira. Hani yüzde yüzlük bir e, sinyal vermiş. O yüzden siz doğru yerlerde alım yaparsanız zaten arkadaşlar şu düşüş marjlarında da çok bir şey kaybetmezsiniz. E, yani o yüzden e, doğru yerden alım yapmanızı e, tavsiye ediyorum ki bununla e, ilgili YouTube kanalında videolarım var arkadaşlar. Onları da izleyebilirsiniz. Yine ben topluluk kısmında da paylaşıyorum arkadaşlar. Smartc'ye gelip baktığımız zaman Smartc şöyle bir Ağustos'tan itibaren gördüğünüz gibi bu da yeni halka arz. Yeni arz olmamış aslında ama e, şöyle yukarıda tavan kısmında arkadaşlar bu. E, ama yukarıda bir e, sat sinyali gelmiş mi ona da bakalım. Bir sat sinyali yok burada da arkadaşlar. E, hatta varmış arkadaşlar sat sinyali. Şunu bir keseyim de şunu bir kapatalım. Şöyle gördüğünüz gibi e, bir Ağustos'tan itibaren bir sata dönüyor, bir ala dönüyor. Bu tamamen şu yukarıdakiyle e, kesişimde olmasıyla alakalı bir şey arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda da hareket ediyor. yüzde elli dokuz yetmiş üç bantlarında hareket ediyor. E, T üçte yukarı yönlü mavimizin hareketli ortalamamızın e, yani hareketli ortalamamızdan ziyade e, grafiğin yukarı yönlü bir kesimi olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bu da az önce bahsettiğim gibi e, bir e, yükseliş sinyali aslında. E, zaten yüzde yüzde o yüzden Smartc hakkında şu an bir yorum yapmamız doğru değil arkadaşlar. S D T e, savunma, uzay savunma teknolojisine gel-, gelip baktığımız zaman arkadaşlar burada yine R S I'da bir oluşum olmamış. E, yukarı yönlü de T üçte de e, aşağı yönlü mavinin kesimini görüyoruz arkadaşlar. Zaten bugün de, de eksi de. Enerjisa'ya gelip baktığımız zaman arkadaşlar ENJSA e, burada e, R S I olarak yaklaşmış gerçekten zirveye. Şöyle şunu düzeltelim. E, burada da henüz bir kesişim olmamış arkadaşlar. Onun dışında Tat Gıda'ya gelelim. Tat Gıda'da da yine bizim videosunu çekmiş, çekmiş olduğumuz hisselerden biri. E, ta şurada e, Tilson sat vermiş arkadaşlar. E, R S I'da burada şu anki mevcut konumunda sat vermiş. Peki söylediği yerde alsaydık on dokuz liralardan bizi pozisyona sokuyordu arkadaşlar. Bu da yüzde kaçlık bir kar. E, gelip bakalım ki yine bu aşağı kısımlarda da görecek o, görürsünüz arkadaşlar. Şurada tam söylediği yerde e, iki tarafta da sinyal vermiş. Bu da bizim için arkadaşlar yüzde yüz on dokuzluk bir, hatta yüzde yüz yirmi diyebiliriz bir marj üretmiş bizim için. Yani dediğim gibi doğru yerlerden alım yaparsanız e, sene içinde en az yüzde iki yüz elli kazanma e, şansınız var en az. E, çünkü gördüğünüz gibi burada mesela sinyali nerede vermiş? on lirada vermiş arkadaşlar. Nereye kadar çıkmış? on yedi, yüzde yetmişlik bir artış potansiyeli var. N T Gaz'da da şurada zaten e, kes, kesim vermişti daha önce. Şurada aşağı yönlü bir e, kesim olmuştu. Burada da e, T üçten sonra denk geldiği zaman mesela şurada ilk sinyalimiz gelmiş. Burada önemli olan şey e, şeyle hareket etmek arkadaşlar. İkisinden e, onay alıp hareket etmek. Çünkü mesela burada T üçte şu noktada sinyal gelmiş. O da şuralara falan denk geliyor. on yedilere kadar denk geliyor. Aslında çok bir değişim olmuyor. on sekize kadar çıkıyor. Ondan sonra gördüğünüz gibi şu an e, mevcut fiyatında. Burada ama ikisi de düşüş sinyali vermiş uzun vadede. Şöyle GESAN'a baktığımız zaman arkadaşlar GESAN e, aslında işte bakıldığı zaman bir Ağustos itibariyle düşüş sinyalini vermişti arkadaşlar zaten. Şöyle aşağı yönlü de bir kesişim e, söz konusu. Gördüğünüz gibi mavi e, çizgimiz turuncu çizgimizin aşağısına inmiş. Burada da e, gerçekten kaç günlük bir süre yapıyor? Şuradan hesap edecek olursak yaklaşık bir aydır zaten GESAN'ın düşüş sürecinde olduğunu görüyoruz ki GESAN'ın e, bir hani yukarı yönlü gidiyor, bir aşağı yönlü gidiyor. E, o yüzden hani net bir yükseliş olduğunu söyleyemiyoruz arkadaşlar. Şöyle aşağı kısımlarda Tüpraş'a bakalım yine. Tüpraş'ta da arkadaşlar henüz iki tarafta da sat sinyali oluşmamış. Aselsan'a gelelim. Aselsan'da da arkadaşlar şurada bakıldığı zaman çok e, böyle yakınlaştırıp bakalım. Burada bir e, sat sinyali oluşmuş arkadaşlar. Yukarı yönlü de yine kırmızıda bir e, yani T üçte bir kırmızı oluşumu yok. Yani tek taraflı bir onay alıyoruz buradan. Türk Hava Yolları'na baktığımız zaman arkadaşlar Türk Hava Yolları zaten ta şurada T üç bazında satış vermiş arkadaşlar. Ee, onun dışında e, aşağı yönlü gelip baktığımız zaman burada da yeni e, satışı veriyor. E, dediğim gibi çok fiyat hareketlenmeleri çok normal. Zaten şu bir Ağustos'ta da yani bunu sat verdiği yerde de bakıldığı zaman arkadaşlar iki yüz kırk dört liraymış. Şu anda iki yüz kırk dört lira. İşte e, indikatörün güzel yanı bu arkadaşlar. E, sizi yükselmeyecek hisseden doğru yerde çıkarıyor. Belki de yükselecek hisselere giriyorsunuz. O bir ay içinde güzel bir marj elde edip tekrar bu hisselerin, güçlü hisselerin toparlanmasını bekliyorsunuz. Ve orada daha fazla e, miktarla işleme giriyorsunuz. Şurada şişeye gelip baktığımız zaman arkadaşlar e, indikatör olarak mavi aşağı geçmiş ama yine yukarı yönlü bir meyli de var. Burada da aşağı yönlü e, bir kesim olmuştu kısa vadede. Yukarı yönlü tekrar bir hareketi var. E, dediğim gibi burada yorum yapmamız çok doğru değil. Çünkü T üç e, bize güzel bir sinyal vermemiş. Kontere'ye baktığım zaman arkadaşlar Kontere'de de R S I'miz e, sat sinyali vermiş ama e, Yine T üçümüzde bir e, sinyal alamamışız. Froto'ya gelip baktığımız zaman arkadaşlar. FROTO bakın burada Froto'nun düzeltmesini çok güzel yakalamış arkadaşlar. İki taraflı da sat sinyali vermiş. Siz burada dokuz yüz kırk dokuz liradan e, zirveden satıp aşağı kısımda yine al kısımda verdiği kısım gördüğünüz gibi yükselişin olduğu kısımdı. Yaklaşık bir ayda sizi beklemekten ve yüzde onluk bir marj e, kaybetmekten kurtarmış. Ondan sonra Tofaş'a gelip bakıyoruz arkadaşlar. Tofaş'ta da yine çok doğru bir yerde sinyal vermiş iki kısımda da. Şu an e, Tofaş'ta da hem R S I hem, e, hem T üç bazında e, sat sinyali, yani uzun vadede düzeltme sinyali var arkadaşlar. E, gelip Pegasus'a baktığımız zaman şöyle gelip Pegasus'a bakalım. E, Pegasus'ta da şu an e, bir düzeltme sinyalimiz var arkadaşlar. Bu e, bir noktada artık şey R S I'ye da yansımış. Gördüğünüz gibi R S I aşağı yönlü gidiyor e, arkadaşlar. T üçte de sinyalimizi vermiş. Zaten bugün de e, eksi de. Alark'a baktığımız zaman arkadaşlar, Alark'ta şu an e, R S I olarak küçük bir kesim var burada ama T üç olarak dönmemiş. Yukarı yönlü kesmiş ama ne zaman kırmızıya döner bilmiyorum. Zaten bu da negatifti arkadaşlar. BİM'e gelip baktığım zaman BİMAŞ. E, BİMAŞ'ta da şu an ikisinde de zirvede. Burada yorum yapmamız zor olmaz. Arçelik'e gelip baktığımız zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi mavi aşağı yönlü kesmiş hareketli ortalamamızı. E, onun dışında buradaki mavi barda turuncu barı aşağı yönlü kesmiş. Burada bir sat sinyali var da burada kırmızı oluşmamış arkadaşlar. Şöyle Koç Holding'e bakalım. Koç Holding'de de ikisi e, tavanda arkadaşlar. Yani ikisi bizim için bir doğru sinyal oluşturamıyor. O yüzden bunun için yorum yapmamız doğru olmaz. E, T A V Havalimanlarına gelip baktığımız zaman e, burada da bir yorum yapmamız doğru olmaz. Bu şekilde arkadaşlar e, otuz dört tane küsür çekmiş olduğumuz videonun e, hisselerinin son, son değerlendirmelerini, güncel değerlendirmelerini de yaptık arkadaşlar. E, dediğim gibi toplu kısımdan da takip edebilirsiniz. Burada e, gerçekten çok güzel şeyler paylaşıyorum arkadaşlar. Güzel anketler de yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi hisse senetleriyle alakalı güzel e, işte anketlerdir, paylaşımlardır yapıyoruz. E, kanala abone olursanız, bildirimleri de açarsanız sevinirim arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum.